Sana cömert gani derler, mürvet ey keremkâr. Alemin nuru Muhammed, mürvet ya Ali mürvet. Alemin nuru Muhammed, mürvet ya Ali mürvet. Mürvet ya Ali mürvet, ya Ali mürvet.
Hasretinden yandı varım, hiç görür müyüm seni? Umarım hak divanında yad eyleyesin beni. Sana cömert gani derler, mürvet ey kerem kânı. Alemin nuru Muhammed, mürvet ya Ali mürvet, mürvet ya Ali mürvet. Sana cömert gani derler, mürvet ey kerem kânı. Alemin nuru Muhammed, mürvet ya Ali mürvet, mürvet ya Ali mürvet. Sana cömert gani
There is a verse in the Quran that uh, says the same thing. إنما يريد الله ليطهر <clears throat> ليطهركم أهل البيت. Uh, God wants to make you make you clean. And the interpretation of the verse, this is in Surah Al-Ahzab, and the interpretation has been also that God here addresses the family of the Prophet. The family of Prophet are clean, are pure, are purified.
Oğlum İbrahim'i feda ettiğim Hüseyin sana ben de feda olayım buyurdu Resul-i Ekrem.
İnsanoğlu dünyaya geliş sebebinin, dünyada varoluş sebebinin, insan olma hakikatinin Hazreti Hüseyin'le tecelli ettiğini idrak ettiği zaman her şey Hüseyin kesiliyor.
Hazreti Ali de Hazreti Hüseyin de Bence sadece e, İslam aleminin değil ya da sadece Ehl-i Beyt'in, Alevilerin değil, insanlığın şehitleridir.
Sufism really is, has its first spring at the Prophet and Ali. He is also, of course, the, considered by Muslims and to be the founder of Kalam, of the science of Kalam, of Islamic theology, to be the founder of the Kufic style of calligraphy. All kinds of things are attributed to him.
Nübüvvet doğrudan doğruya Resul-i Ekrem tarafından temsil edilmektedir. Velayet de Resul-i Ekrem'in velayeti tabi kainatta gene bütün velilerin üstünde olmasına rağmen o nurda Hazreti Ali şah-ı velayet onun için denmektedir. Veliyullah onun için denmektedir. Ali tarafından temsil edilmektedir.
Ali'nin e, asası Nil Deryası'nda tabi biliyorsunuz. Hırkası bir derviş de, e, Düldül de hala savaşta. Yani Düldül'ün hala savaşta olduğu bir dünyada Hazreti Ali burada Allah'a şükür. Hazreti Hüseyin de burada. E, tabii ki yani Yezidler de mebzul miktardadır.
Yar Ali, yar yar Ali, yar Ali, yar yar Ali, yar Ali, yar yar Ali, yar Ali, yar yar Ali.
Dost, lamekan elinden misafir geldim. Bu fani mülküne bastım kademi.
Yar Ali, yar yar Ali.
Nerenin selamın getirdin dersen, elesti bezminden indik bu deme.
Yar Ali, yar yar Ali, yar Ali, yar yar Ali.
Bu fani mülküne gelip giderken, giderken, server olup hakka tarın yüzerken, yar Ali yar.
He was the first male, but he was a young boy, to accept Islam when the Prophet descended from the mountain of light, Jabal al-Nur, outside of Mecca, when he received the first revelation. The first person to accept the revelation was Khadija, the wife of the Prophet. The first grown-up man was Abu Bakr. But Ali met the Prophet as he was going to his house. He was the first person, a young boy, to accept the revelation. Then, of course, he was by the side of the Prophet throughout all the years in Mecca.
And he slept in the bed of the Prophet while the Prophet migrated with Sayyidina Abu Bakr to Medina. And uh, he later on joined the Prophet in Medina, and of course played very important role in the important ghaz, ghazawat, that is early battles like the Battle of Badr and Uhud and other places, and especially the Battle of Khaybar, which has become very famous in Islamic history.
Hayır kapıları açarsın ya Muhammed, ya Muhammed. Hayır kapıları açarsın ya Muhammed, ya Muhammed. Suçumdan geçersin ya Muhammed, ya Muhammed. İllallah, Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah. La ilahe illallah, illallah şah illallah. Şah, eyvallah şah eyvallah. Hak Teala'nın Habibisin, müminlerin rehberisin. Hak Teala'nın Habibisin, müminlerin rehberisin. Sen cümle alemin bambususun ya Muhammed, ya Muhammed illallah. Hak la ilahe illallah, illallah şah illallah.
Peygamber hem Resul, hem veli, hem nebiydi. Ama veliliğin hakimiyeti Hazreti Ali'de tecelli etmiştir. Bu yüzden Hazreti Ali'de sırasında celali, sırasında cemali tecelli zuhura gelmiştir. Bu celal sakın yanlış anlaşılmasın. Asla nefsi değildir. Allah içindir. Kendi mübarek sözleriyle insan cem, yani birlik ve idrak makamına yükselene kadar tefrik küfürdür. Ayırmak, ayrı görmek küfürdür. Cem'den sonra ise insanların yanlışlarını düzeltmemek zındıklıktır diyor. Hazreti Ali Cem'in üstündeydi. Dolayısıyla hata ve yanlışlarda kılıcını çekme hakkına sahipti. Peygamberdeki tecelli ise öyle bir makamdı ki Cemül Cem, bütünlük ve güzellik ve aşk olduğu için o kılıç kullanmamıştır. Onun kılıcı manası, onun kılıcı ahlakı ve affedişidir.
Hazreti Ali öyle güzel isimler taşır ki Kerremallahu veçhe, Peygamberin manası nurunu taşır. Bazı arifler Furkan suresinin elli dördüncü ayetinin Ehl-i Beyt için geldiğini söylerler. Burada ben sizi sudan yarattım, buradan da soy sop oluşturdum diyen Allah'ın, ben sizi hakikati Muhammedi'den yarattım. Sizi kendi nurumdan ve ahadiyetimden, zatımdan zuhura getirdim. Ve bu zatın zuhurudur ki Ehl-i Beyt'te birbirine geçer demesi buradandır. Soy sop budur buyurmaları bundandır diyorlar.
Kudret kandilinde balkıyıp duran Muhammed Ali'nin nurudur billah. Zuhur edip küfür.